ERDEK'TE CAMİLER VE DİN GÖREVLİLERİ HAFTASI KUTLANDI. Erdek Kaymakamı Abdullah Atakan Atasoy ve Belediye Başkanı Burhan Karışık, din görevlilerine emekleri dolayısıyla teşekkür ederek haftalarını kutladı. Camiler ve Din Görevlileri Haftası kapsamında Erdek'te kahvaltı programı düzenlendi. Programa Erdek Kaymakamı Abdullah Atakan Atasoy, Erdek Belediye Başkanı Burhan Karışık, Erdek İlçe Müftüsü Doğan Eygün ve din görevlileri katıldı. Kahvaltı edilmesinin ardından Kaymakam Atasoy ve Başkan Karışık, topluma iyiyi ve güzeli öğretmek için mesleğini icra eden Müftü Eygün ve din görevlilerine teşekkür ederek haftalarını kutladı. Programın açılışında kısa bir konuşma yapan Kaymakam Atasoy, din görevlilerinin toplumda önemli bir rol üstlendiğini vurgulayarak insanların manevi gelişimine katkıda bulunduklarını belirtti.